Selamünaleyküm. Kolay gelsin herkese, merhabalar. Hyundai'mızın triger söküm işlemine başladık. Kasnak ve kayışımızı sökeceğiz. Rulmanlarımızı sökeceğiz. Aracın triger kayışını değiştireceğiz nasip olursa. Marş dinamomuz geldi. Marş dinamomumuzu bağlayacağız. Ee, iki bin on model Accent Dodge motor. Aşama aşama Allah nasip ederse çekip atacağız. Evet, Hyundai'mızın triger kapaklarını söktük. Accent'in. Kasnağımızı aldık Devir Daim'in. Kayışlarımızı çıkarttık. Şöyle bir ışığı yakalım. Evet, kayışımız. Eski kayışımız. Değiştireceğiz bunu. Şöyle alttan bakalım. Şöyle kontrol edelim. Sökülen malzemeler Devir Daim'in kasnağı. Triger rulmanımız orada. Gergisi de gözüküyor. Gördüğünüz gibi kayış da o şekilde. Çıkan parçaları görelim. Trigerimizin kapağı şöyle dursun. Evet. Kasnağımızın kapağı, cıvatalarımız, krank kasnağımız. Bunları söktük. Şimdi yeni kayışımızın montajını gerçekleştireceğiz. Evet, triger kayışımızı çıkarttık. Hyundai'nin Accent. Şöyle kasnağımız gözüküyor. Çıkan bölgeyi de atalım. Krank kasnağımız da burada. Çıkan parçaları hemen inceleyelim. Montajımıza başlayalım. Evet, çıkan gördüğünüz gibi A B R bilya trigerin. Bu gergi bilyamız. Ee, altmış binden altmış bine eski arabalarda değişim olması gerekiyor. Ee, bunlar bayağıdır değişmiyor çünkü rulmanları çevirdiğim zaman ses var. Kayışımız flash tam yansıma yaptığı için gözükmüyor. Evet, odakladım şimdi. Çatlakları görüyorsunuz. Ters çevireceğim şimdi. Şöyle bir bakalım. Evet. Bayağı aşınma var. İyi değil yani kayışın durumu. Şöyle seyyarımızı da getirelim. Daha net belli olsun. Evet. Şimdi odakladım. Çatlakları görüyorsunuz. Kayışın değişim zamanı gelmiş. S-Kayf triger setimiz. Evet, bilyamız, pardon gergimiz, bilyamız ve kayışımız. Gördüğünüz gibi kayışımız pırıl pırıl. Şöyle dişlerine de bakalım.
Evet. altmış binden altmış bine kayışımız değişiyor. Kayışımızın montaj işlemini başlıyoruz. Evet. Kayışımızın çıkan bölümünü güzelce temizleyeceğiz. Spreyimizle yıkayacağız. Kayışın çalışan bölümü tozu vesaire kalmasın diye. Kapaklarımızı da temizleyeceğiz. Evet, çıkan tozlara, pisliklere bakın. Kasnak bayağı dolmuş. Bunları havada tutacağız. Burayı güzelce kurutacağız. Kayışımızı ondan sonra takacağız. Pırıl pırıl çalışsın inşallah. Evet, selamünaleyküm. Triger kayışımızı değiştirdik. Şöyle gösterelim. Kayışımız burada. Kapağını bağladık. Kapaklarını taktık. Şimdi kayışımızı çevireceğiz. Herhangi bir sorun var mı yok mu tur attıracağız. Şöyle bir göstermek için. Evet. Şu an motorumuzu çeviriyoruz. Bir yandan da çalışıyoruz. Evet. Pazar günü mesaideyiz. Bayram öncesi yoğunluk var. Allah'a şükürler olsun. Şu an kayışımızı taktık. Motoru çeviriyoruz. Bir sorun var mı yok mu kontrol etmek için. Evet. Kayışımız şu an tamam. Escape marka. Birebir orijinal kayış. İna, Escape, Ruvil, bunlar e, sağlam kayış markaları. Öneriyoruz. Bosch, Gates, problemsiz Allah'ın izniyle. Şu an kayışımızı taktık. Kapaklarını sıkacağız. Ee, üstteki kapakları da, alttaki kapağı da yıkadık. Şu kapağımızı da yıkayacağız güzelce. Yerine takacağız Allah nasip ederse. Kayışımızın şu an işi tamam. Triger kayışımız altmış bin kilometre gönül rahatlığıyla kullanacak inşallah. Etiketi, etiketi de yapıştıracağız buraya veya buraya. Değişim kilometresi. Etiketimizi de koyacağız Allah nasip ederse. Karışıklık olmasın. Araba satılır veya başkası alır. Ee, çok başımıza geliyor. Arabayı alıyor. Önceki sahibi de bilmiyor. Ee, kullanan şahıs da bilmiyor trigerin değişip değişmediğini. Biz buraya e, amortisör direğine veya kaputa trigerin değişim kilometresini Allah'ın izniyle yazacağız. Herkese kolay gelsin. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Aracın triger bakımını bitirdik. Kasnaklarımızı, kayışlarımızı değiştirdik. Evet, klimanın kasnağı değişti, kayışlarımız değişti. Sıfır kayışlarımız. Triger kayışımızın montajını yaptık. Güzelce topladık üstte taraf kapaklarını vesaire. Marş dinamomuz yerinde şu an. Geldi, revizyon yaptık marş dinamomumuza. Onu değiştirdik. Şu an topluyoruz aracı. Ee, bir sıkıntısı yok şu an Allah'a şükür. Marşa basacağız Allah nasip ederse.
Evet, Hyundai'nin triger bakımını bitirdik. Şu an aracımız çalışıyor. Motor yağı tamam. Ön takım işlerimiz tamam. Arka takım. Ee, marş dinamomuz. Tüm her şeyi topladık. Şu an arabamız kontrolde çalışıyor. Şöyle görelim. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Kayışlarımız vesaire hepsi tamam. Topladık, şu an arabayı test halinde. Testimizi yapıp arabamızı hazır hale getireceğiz Allah nasip ederse. Triger bakım kilometremizi, tarihimizi attık. Bilgilendirme amaçlı. Araç satıldığı zaman burada alan kişi buradan görebilir. Karışıklık olmaz. Satan kişi de emin olur. Alan kişi de. Bu şekilde her zaman iyi olur. Şu an aracımızın testini başlattık. Kontrollerini yapıyoruz.